Değerli bahis severler, Kazandıran İddia Yorumları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda on yedi, on sekiz, on dokuz Ocak Ziraat Türkiye Kupası, İtalya Kupası, İtalya Süper Kupa ve İngiltere Premier Lig maçlarının detaylı analizleri, istatistikleri ve tahminleri sizlerle olacak. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki hem kupa maçları hem de hafta içi oynanan lig maçları her zaman tehlikelidir. Bu yüzden temkinli gitmekte ve her zamankinden daha düşük miktarlarla bahis oynamakta fayda var. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Kazandıran İddia Yorumları kanalını Twitter ve Instagram'dan da takip ederek kanala destek olabilirsiniz. on yedi Ocak Salı günü saat yirmi otuzdaki Alanyaspor Galatasaray maçına geçelim. Ev sahibi Alanyaspor'da İtalyan teknik direktör Farioli bildiği oyundan hiçbir koşulda vazgeçmiyor. Geriden pasla oyunu örerek rakip kaleye gitmeyi seven ev sahibi kupada oynadığı iki maçta da ilk yarı temkinli davranıp maçın ikinci yarısında tempoyu yükseltti. Hem ligde hem kupada yüksek skorlu maçlara imza atan Alanyaspor için kupada ilerlemek çok önemli bir hedef olarak görülüyor. Konuk Galatasaray ise müthiş bir galibiyet serisi yakaladı ve sakat oyuncuların da dönmesiyle saha içinde çok daha güçlü bir görüntü çiziyor. üç sıfırlık derbi galibiyeti sonrası zayıf Hatayspor'u kendi sahasında rahat geçen Cimbom bu maça rahat çıkacak. Ancak tek maç ve eleme usulü olan müsabakalarda takımlar maçın başında temkinli olacaktır. Özellikle takımlar arasında çok büyük uçurumlar yoksa. Ayrıca Okan Buruk bu maçta Muslera, Sergio Oliveira ve Sacha Boey'i dinlendireceğini açıkladı. Galatasaray için kupada alt lig takımlarıyla oynanan maçlarla karıştırılmaması gerekiyor bu maçın. Galatasaray ilk yarılar her ne kadar etkili oynasa da bu maç başlangıcında biraz frene basabileceğini düşünüyorum. İki ekip de maça temkinli başlayacaktır ve temponun ikinci yarıda artacağını düşünüyorum. Bu maça dair tercihim bir yetmiş sekiz oranıyla en çok gol ikinci yarı olacak. Salı akşamı yirmi üçteki Napoli Cremonese maçıyla İtalya Kupası'na geçelim. Napoli gösterişli Juventus galibiyetiyle bana göre ligde fişi çekti. Hem oyun hem puan hem de psikolojik olarak rakiplerinin çok çok ötesinde olan Napoli bu maçta rotasyona gidecektir. Konuk Cremonese için ise bu maçta savunmada sert durmaktan başka bir şans yok. Napoli'nin golü bulmasını olabildiğince geciktirip kontrataklarla bir gol bulmaya çalışacaklardır. Napoli'nin de maça rahat çıkıp rotasyon yapacağını da düşünürsek ikinci yarıda daha çok gol alacağını düşünüyorum. Tercihim bir yetmiş altı oranıyla en çok gol ikinci yarı olur. Çarşamba günü on dört otuzdaki Karagümrük Başakşehir maçına geçelim. Karagümrük Pirlo yönetiminde oyun sistemini iyice oturttu ve ligin en pozitif oyun oynayan takımlarından biri oldular.
Gol bulmakta da yemekte de zorlanmayan ev sahibi güzel oyunu ve takımın yakaladığı ivme ile kupada üst tura çıkmak isteyecektir. Başakşehir'de ise teknik direktör Emre Belözoğlu her zaman dengeli oyun tercih ediyor. Bu maçın bir de kupa maçı olduğunu düşünürsek Başakşehir tempoyu düşük tutup bir şekilde gol yemeden gol bulmayı planlayacaktır. Temponun ikinci yarıda daha yüksek olmasını beklediğim maçta kupa maçları için mantıklı bir seçenek olan en çok gol ikinci yarı olur bahsini bu maçta da değerlendirmeyi düşündüm. Oran bir seksen iki. Çarşamba saat on yedi kırk beşteki Ankaragücü Beşiktaş maçına geçelim. Ankaragücü Ömer Erdoğan yönetiminde gerçekten etkili bir oyun oynuyor. Kaybetse bile maçtan düşmeyen ve pes etmeyen bir yapıları var. Kadrolarında da sisteme çok sadık oyuncular bulunuyor. Konuk Beşiktaş ise bu sezon beklenen oyunu ne Valerien Ismael ne de Şenol Güneş yönetiminde veremedi. Bunların üstüne planda olmayan Weghorst ayrılığı Beşiktaş'ı iyice zorluyor diyebiliriz. Takıma kesinlikle yaratıcı bir orta saha ve sol kanat takviyesi gerekiyor. Hafta sonu Konya deplasmanında kazanırken rakibin net fırsatları kaçırmasıyla ve son dakikada bulduğu golle galibiyete imza atan Beşiktaş kupada kendini göstermek isteyecektir. Bu maçta en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. İdeal tercihim bir elli bir oranıyla iki buçuk gol üstü olacak. Çarşamba akşamı saat yirmi ikide San Siro'da oynanacak maç için İtalya Süper Kupa finaline Milan-Inter maçına geçelim. Milan geçtiğimiz sezonlardaki gibi gol bulma konusunda bir sıkıntı yaşamıyor. Ancak bu sezon gerçekten kolay gol yiyorlar. Sandro Tonali, Bennacer, Theo Hernandez, Rafael Leao ve Olivier Giroud gibi oyuncular standartların altına kolay kolay düşmüyorlar ve takımı her, hücumda her zaman diri tutuyorlar. Inter ise bu sezon skoru bulduktan sonra oyunu rölantide götürmeye çalışıyor ve bunun takımın kimyasına aykırı bir durum olduğunu düşünüyorum. Kupa maçlarında denk takımlar karşılaşıyorsa maçın temposunun genelde ortalama düzeyde olması beklenir. İlk golü Milan bulduğu takdirde maçın daha keyifli geçmesini bekliyorum. Bu maç için aklımda bir birlik skor var. Ancak her iki tarafa da iki sıfır veya iki bir olabilecek bir maç olduğu için bu skorları da cebimize koyalım istedim. Gol açısından kontrolden çıkacak bir maç olduğunu düşünmüyorum. Bu maç için tercihim bir seksenlik oranıyla iki üç gol olacak. Gelelim Perşembe gününe. Saat yirmi otuzda Kadıköy'de oynanacak Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçına. Fenerbahçe Dünya Kupası arasından sonra kazandığı maçlarda bile oyun olarak taraftarına güven vermedi. Takımda bir sorun olduğu aşikar, oyuncular ligin başında olduğu kadar motive değiller ve oyuncuların yanında teknik direktör Jorge Jesus'un da formsuz olduğu bir gerçek. Ben problemin kaynağının saha dışında olduğunu ve bunun saha içine etki ettiğini düşünüyorum. iki bir kazanılan Gaziantep maçından sonra yaptığı açıklamada Arda Güler'in bu maçta daha çok süre alacağını belirtti Jesus ve bence Fenerbahçe adına her maçta sahada görmemiz gereken bir oyuncu Arda Güler.
Konuk Rizespor ise kupada son on altı turuna gelirken muhteşem bir maç sonunda Adana Demirspor'u elemişti ve asla oyunu çirkinleştirmedi Bülent Korkmaz'ın ekibi. Fenerbahçe'de Arda Güler, Serdar Dursun, İsmail Yüksek gibi son dönemde forma bulmakta zorlanan oyuncuları sahada görebiliriz ve bu oyuncular kendilerini göstermek isteyeceklerdir. Ben gollü bir maç bekliyorum. Tercihim bir doksan oranıyla üç buçuk gol üstü olacak. Son olarak Perşembe akşamı yirmi üçte oynanacak olan Manchester City Tottenham maçına geçiyoruz. Manchester City öne geçtiği maçta derbide ezeli rakibi Manchester United'a mağlup oldu ve son iki maçını kaybetmiş oldu. Bu Pep Guardiola'nın ekibi için kolay görebileceğimiz bir senaryo değil. Toparlanmazlarsa Arsenal ligde ipi erken göğüsleyebilir ve City bu durumu mümkün mertebe zorlaştırmak isteyecektir. Tottenham ise toparlanamıyor. Ne savunmada ne de hücumda takım istediği hiçbir şeyi yapamıyor ve transfer olmadan bu durum kolay kolay çözüleceğe de benzemiyor. Tepki vermek isteyen iki takımın maçında goller bekliyorum. Ana tercihim bir otuz altı oranıyla iki buçuk gol üstü. Alternatif tercihim ise iki sıfır altı oranıyla üç buçuk gol üstü olacak. on yedi, on sekiz ve on dokuz Ocak bültenindeki maçlarla ilgili videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Kazanmaya ve kazandırmaya devam. Görüşmek üzere.